Evet arkadaşlar. Şunu da kısaca belirteyim. Mesela buraya geldim. Herhangi bir plan yok, program yok. Yunanlı arkadaşlar otel baktılar. İşte 70 kilometre falan ileride gideceğimiz yol üstünde onların kalacağı yerde yokmuş yatacak yer. Ondan sonra neden? Türkler dolu çünkü her tarafta dolular. Ben plansız programsız çıktım. Umurumda da değil. Dışarıda da kalabilirim. Nasıl yani falan dedi. Dedim kalırım, hiç problem değil. Baksanıza tişörtle, şortla, terlikle, sandaletle dolaşıyorum. Belki 300 kilometre, belki daha fazla yol yapacağım, bilmiyorum. Çok da umurumda değil. İnsan belli bir saatten sonra demek ki çok da şey etmiyor ya, umursamıyor yani. Yani şu anda kalacak yer yok. Sağ olsun Türkler her tarafı doldurmuşlar. Bok var, gelin yani. Ama benim şimdi benim öyle değil. Benim eşim zaten yabancı. Ben sürekli gelip gidiyorum. Bir meraktan gelen bir insan değilim ama benim yapacaklarımı engelliyorsunuz yani. Ha, bok var yani.